Ben o ammaya böyle okudum, gece gündüz çalışıyordum. Bitirdim. Bitirdim. Bir sene içinde hemen bir sene oldu olmadı, ben hepsi bitirdim. Şimdi Kur'an okuyorum, Yasin okuyorum, camiye gidiyorum, camiden gelirken zamanı Kur'an okuyorum. Öyle zaman. Sabah kalktım zaman ben ama saat 6'da tam yemek benim yemekim hazır olana kadar sabah okuyorum. Akşam yatsı namazı ben gelirken zaman yine okuyorum. Ben okun gelene kadar ben okuyorum, uyatıyorum. Ramazan ayında ben bir Kur'an bitirdim, bir hatim yaptım ben. Çok mutluyum. Ben böyle alışmışım. Ben dedi bu dünya hepsi sanki benim oldu. Ben yani o kadar benim merakım vardır. Dedim ya ben ama alışacağım, ben hiçbir şey benim bir şey kalmasın ama tek ben alışacağım. Çok şükür alışmışım. Allah bana yardım etti. Ben alışmışım. Köyde mesela gidiyorum, hayvanlara mesela gidiyorum, yayılıyorum mesela çöle gidiyorum, biçime gidiyorum. Eline çünkü bizim tarafta biçim elle yapıyor. Biçim yapıyorum. Mesela biz boş değildir. Onun için babam rahmetlik benim bir tane benim büyük vardır. O onu Kur'an'a göndermiştir. O okumuştur. Ben de küçüktüm, ben hayvana gidiyorum. O hasili onun için bana Kur'an yani alıştırmamışlar. Burada şimdi bu yaşta yaşımız da 75 oldu. Çok mutluyum. Bu Kur'an'a alışmışım. Ben alışmışım istersen benim hiç bu elbise benim üzerine olmasan da yine razıyım. Ya tek ama ben alışmışım yeter. Çok şükür. La aman Kur'an okuyorum. Bizim torunumuz var. Oğluma söyledim de oğlum da ama bunu alıştırın, bu Kur'an'a alıştırın. Tek bu, yani dedim en iyisi Kur'an'dır. Sen bu Kur'an'ı alıştır. Deniz daha senin hayri daha vardır, o senin mali daha bereketli olacak, her bir şey daha yani için iyidir.